Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün susamlı domates salatası veya mezesi de diyebileceğimiz bir tarif yapacağız. Öncelikle 2 yemek kaşığı susamı bir tavada kavuruyoruz. Yanmaması için sürekli karıştırarak 2-3 dakika kavurduk. Şimdi soğuması için kenara alıyorum. 2 tane kapya biberi iri iri doğrayarak rondoya ekliyorum. Çekirdeklerini, sap kısımlarını çıkarttım. Ve 3 diş sarımsağı da yine iri iri doğrayarak biberlerimin üzerine ekliyorum. İyice ezilene kadar karıştırıyorum. Kıvamı bu şekilde oldu. Püreye benzedi. Kapyalarımı kenara alıp 5-6 dal taze soğanı ince ince kıyıyorum. Dilerseniz küçük bir kuru soğan da kullanabilirsiniz. Doğradığım soğanları karıştırma kabına alıyorum. Ve bir tutam dereotunu yine ince ince kıyıyorum. Kabıma dereotlarını da ekliyorum. Yaklaşık 15 tane çeri domatesimi 4'e bölerek doğruyorum. Dilerseniz normal domates de kullanabilirsiniz, iri iri doğrayarak. Tüm domateslerim bitene kadar doğruyorum. Daha sonra bunları da diğer malzemelerimin üzerine ekliyorum. Hazırlamış olduğum kapya ve sarımsağı da domateslerin üzerine boşaltıyorum. 1 çay kaşığı şeker, 1 çay kaşığı tuz, göz kararı da karabiber çekiyorum.
Türk kahvesi fincanıyla yarım zeytinyağı ekliyorum. Yarım limonun suyunu ekliyorum. Ve bir tatlı kaşığı kadar da kekik. Daha sonra kavurmuş olduğum susamları koyuyorum ve domatesleri ezmeden narin bir şekilde salatamı karıştırıyorum. Limon yerine isterseniz nar ekşisi de kullanabilirsiniz. Gün sofralarına, kahvaltı sofralarına ve et, tavuk yemeklerinin yanına yakışacak oldukça lezzetli bir tarif. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.